Ayşe'nin bir markaya ait internet alışveriş sitesinden seçtiği ürünlerden oluşan sepeti, ürün ücretleri ve sepeti onayladığında ödeyeceği ücret gösterilmektedir. Bu indirimlerden sırasıyla hangileri uygulanmıştır? Şimdi bakalım sepetimize 1250, 250 daha 1500 liralık bizim sepetimiz var. Şimdi ilk olarak %70 indirim uygulasak ne yapacağız? %30'unu ödeyeceğiz. 1500'ün %30'u ne yapar? Şöyle yaparsak 450 ödememiz lazımdı ki başka indirim uygulamadan bile daha az oluyordu. Bu durumda %70'i kesinlikle uygulamadık. Şimdi bakalım önce %50 sonra %20 uygulayalım. 1500'e önce %50 indirim uyguluyorum ki yarısı demek. Şöyle sadeleştirelim. 750 indirim uyguladım. Yani 750'ye düştü. Şimdi 750'ye %20 indirim uygularsam %80'ini ödeyeceğim. Şöyle yapalım. %80'de ne yapar? 75, 150, 600 yaptı. Şimdi birinciyi uyguladık. Şimdi 600'e de sırasıyla bunu uygularsak %5 yani %95'ini ödeyeceğiz. Şöyle 6 çarpı 95 540 34'dan 570 bakınızı verdi. Yani bu ikisini sırasıyla uyguluyorum. 2 ve 3 E şıkkı cevabımız.